Evet değerli kardeşlerim, abilerim, ablalarım, kanalıma hoş geldiniz. Efendim elimizde bir elektrikli cezve var. Arızalı. Gördüğünüz gibi cezvemiz burada. Düğmesi görüyorsunuz. Bunun zaten neresi arıza yapar? Düğmesi arıza yapar. Şimdi biz bunu bir sökeceğiz, bakacağız. Bakalım arızası neymiş göreceğiz. Sizler için. Elektrikli cezveniz arıza yaparsa arkadaşlar aklınızda bulunsun. Bakın her şey sapasağlam, tertemiz duruyor. Neyimiz arızalı? Düğmemiz arızalı. Nasıl yapacağız? Bakın burası soketli zaten. Nasıl çıkardın?
Öne mi götüreceksin biraz?
Şuradan bak çıkıyor böyle, görüyor musun? Şuradan.
Aslında arızalı değil.
Şurada mandal var. Düğmesi arızalı kızım. Direkt bağlarsak zaten çalışır da. Düğmesi. Ha, biri çıktı zaten. Bu ne? Mavi. Sıfırda. Bunu sökmeden önce bir düğme bakalım var mı? Bizim stoğumuz burada arkadaşlar. Elimizde bir düğme var mı ona benzer? Şu ne?
Her şey.
Aç kapa. iki tane var.
Baba bir şey söyleyeceğim. Şunlar ne işe yarıyor?
Kızım onlarla ufak tefek şeyleri zımpara yapıp temizleme yapmak için aldım. Kullanacağız inşallah.
Çok güzel bir sürü şekilleri var. Yüzük yapılır mı bundan?
Şimdi efendim?
Yüzük yapılır mı bundan?
Yani niye yapılmasın? Şunu bir dökelim mi? Burada bir düğme var mı? Yoksa bulamazsak Osman abiye yarın gideriz, Osman abinin yanına. Ona benzer bir düğme bulursak 3 girişli, değil mi?
Düğme ışıklı olsun ama baba, ben çalışıp çalışmadığını nereden bileceğim?
Bir dökelim bunu. Işıklı mı olsun? Nasıl yani?
Işıklı olsun düğmesi. Yansın ışığı.
Zaten biri ışığının yanmasını sağlıyor. Biri aç kapa yapıyor. Biri de açıyor, biri kapatıyor sanırım.
Aa var var. Bak burada.
Bu çok büyük babacığım, bu olmaz.
Hmm.
Atmıyoruz malzemelerimizi, sağlam olanları. Şimdi bu hoparlör kızım.
Bu ne? Minicik çok tatlı.
Evet. İşte bak 3 tane de bulduk.
Hı hı.
Biri ışığını yakıyor. Abi deneyelim mi?
Tamam. Olur deneyelim.
Ama bu dışta kalır. Bak bunda da var.
Delemez misin? Delemez misin birazcık?
Bak bunda da var. Üçlü.
Baba delemez misin ki?
Aç. Ha bu şeyde.
Bu yuvarlak del birazcık da şöyle kare yap. Dikdörtgen.
Şu olabilir oraya dediğin gibi.
Hı.
He. Evet, bunu yapıştırırız oraya, değil mi?
Evet.
Bunun aynısını nereden bulacağız?
Evet.
Çarşıya gitmemiz lazım.
Yani
Ama Osman abi de belki vardır. Yarın bir Osman abiye bakalım, olur mu?
olur. Ama ben şeyi beğendim. Nerede uzun ince? Bu değil. Nerede baba?
Ha bende evet.
Ha bu. Bu çok güzel.
Tamam.
Ha, bu olur.
Tamam bir ama Osman abiye soralım. Osman abi de yoksa bunu yarın Osman abi yoksa Osman abiyle yaparız ya da ben kendim yaparım. Yapamazsam Osman abiye giderim. Tamam mı? Öyle yapalım.
Ha, bu ne?
Hangisi?
Bu.
Vallahi kızım nedir ben de bilmiyorum ya.
Bir yerden söktüm, atmadım. Osman abi bilir ama gösteririz. Onun için aklımda yani.
Tamam.
Tamam, yarın devam edelim hadi. Değerli arkadaşlar, Osman abiye gitmekten vazgeçtik. Kızım dedi ki illa baba biz bunu kendimiz yapalım dedi. Şimdi burada lehimleri var. Bizim ısıtıcımız yok ama ispiralımız var. Şimdi bunun ağzı şurası dar. Bunun geniş. Biraz ispirala daraltacağız. Şu lehimleri temizleyeceğiz. Bir denememizi yapacağız. İnşallah başarılı oluruz. Başlayalım. Şimdi arkadaşlar biri en baştaydı. Şimdi taktık. Bu ortada.
Nasıl? Of, nasıl bir şey baba? Nasıl taktın?
Bizim girişi var, bak böyle takılıyor. Taktık.
Aa,
Bunu da buraya takıyoruz. Evet, şimdi
kolaymış ya. <laughs>
burayı keseceğiz kızım. Ya da yan keskiyle şununla biraz alalım.
Daha düzgün kesseydik. Başka bir şeyle.
Kızım daha düzgün neyle keseceğiz babacığım? Ha, kırdık vallahi. Annem bizi doğrayacak.
Annem dövecek mi o seni?
Beni döver annem. Döver mi sence?
<laughs> Döver döver. Hediye gelmişti bir de.
Ay çok gitti desene.
Daha çok döver. Hı.
Yapıştırırız, Japonumuz var babacığım. Canını sıkma.
İyi o zaman.
Dayak yemekten kurtulduk. Hı?
İyi, ne mutlusun.
Öyle mi dersin?
Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, güzel. Bunu Japon'dan tutturduk mu buraya? Tamamdır değil mi? Şimdi Japon'dan tutturmayacağız. Tabii ilk önce bir deneme yapacağız.
Şu delik niye var? Ne işe yarıyor ki?
Hangisi kızım?
Delik.
Şuradaki mi? Kızım işte bak şunun altı.
Hı.
Bak altındaki oraya giriyor. Tamam mı?
Hı.
Hı ya. Şimdi şunun yuvasına bak tutalım.
Niye girmiyor?
Onun tırnağı var şurada.
Hı. Girdi mi? Girmedi mi hala?
Yap.
Şimdi iki vidasını tutturalım. Değil mi?
Tamam. İki tane mi üç tane mi yok muydu orada? Üç tane mi?
Üç tane mi?
Bayağı iyi Türkçe konuşuyorum.
Aha, sen de benim gibi dilin sürçüyor mu? Nereye gitti üçüncü vida? Zaten usta dediğin bir vidayı eksiltecek değil mi? Ya fazlalaştırır ya eksiltir. Düşmüştür. Şimdi bir tane ayarlarız bunu. Şöyle yap. Evet arkadaşlar, fişimizi takıyoruz. Ya Allah. Evet, ışığı yanıyor.
<gasps> Yandı.
Dur bakayım. Ya Allah diyelim. Evet, açıyorum.
Bir ses gelmesi gerek.
Bekle.
Şimdi gelmesi gerekiyordu şimdi.
Bilmiyorum.
Böyle diye.
Vallahi ısınıyor. Gel gel gel.
Hah, geldi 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 geldi.
Çalıştı bak. Gördün mü?
Geldi ses. Biraz geç çalıştı ama.
Evet. Yaptık vallahi. Şimdi bunu yapıştıralım. Değil mi?
Çok güzel oldu, evet.
Annene sürpriz. Bak ışığı da yanıyor. Bak at. Görüyor musun? Arkadaşlar bazı şeylerden söküyorum bu malzemeleri. Atmadan önce ya da bir yerden geldiyse onu söküyorum. İşte birileri bir şeyler veriyor. Onları söküyorum. İşime yarayanlarımın içine atıyorum. Bakın gördüğünüz gibi sakla zamanı gelir zamanı hesabı. Ne güzel çalışıyor. Işığı da yanıyor. Açınca yandı. Kapattığında sönüyor. Ne güzel. Oh mis gibi vallahi. Şurada da bak ışığı yanıyor.
Evet.
Çalıştığına dair. Yani bu cezvemiz çok güzeldi. Düğmesi bozuldu. Şu dandik bir malzeme kullanmışlar. O çöp.
Güzel ama ben o düğmeyi seviyorum.
Evet. Görüyor musun bak kızım?
Fokurdadı.
Evet, cezvemizi yaptık, bitirdik. Lütfen videolarımızı beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olun. Bunun gibi birçok değişik içerikler. Genelde zaten evimizdeki bozulan, işte tamir gereken, sürekli bu işlerle uğraştığım için bununla alakalı videolarımız çok. Bundan sonra da zaten gelecek. Bizi takip etmeye devam etmeniz yeterli. Şimdi size kızımı göstereyim. Benim yardımcım. Evet, bir el salla bakayım babacığım.
Ama benim arkadaşım da el sağlasın.
Hangi arkadaşım?
Orada bak.
Hani? Şu mu?
Bak orada, evet o.
Ha, bizim bir, neydi bunun ismi?
Duman. Baba fokurdaydı.
Dumanımız var. Duman merhaba. Sevdirecek mi beni? Gel, hadi gel. Biraz ürktü sanırım. Kaynadı mı kızım?
Baba bu şimdi de fokurduyor. Hala fokurduyor bu.
Hala fokurduyor mu kızım?
Hala fokurduyor.
Aa, elektriksiz fokurduyor.
<laughs> Baba çok güzel bir buluş buldum.
<laughs> Buluş mu? Ne buluşu kızım ya?
Baba takıyorsun, çıkartıyorsun, fokurdamaya devam ediyor.
Bak şimdi bir dakika. Bak. Bak fokurdamaya başladı kızım.
Bak fokur deyince
Bak. Kapat.
Bak hala fokur diyor.
Hala fokurda çünkü sıcak halen içinde rezistans var kızım işte bak yavaşladı, gördün.
<laughs>
Kapattığımızda o ne ya?
Orayı kedi kazmış, delik açmış, göstereyim mi?
Ha, tamam, kediye gerek yok kızım, sen hadi beni çek, bitirelim videoyu.
Tamam. Baba.
Evet değerli arkadaşlar, dediğim gibi abone olmayı, beğeni yapmayı ve videolarımıza yorum yapmayı unutmayın. Bizi takip etmeye devam edin. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Hoşça kalın.